Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Santra'dan, sanırım Santra'dan yapıyorum. Santra'dan bir oyunlar oynayacağız FIFA Mobile'de. Şimdi geldik, bastık. Onu da bir yapalım, yapalım, yapalım. Şimdi arkadaşlar benim sesim değişik olduğu için özür dilerim. Özür dilerim şey yapmayın. Ben dün sesimi değiştireceğim demiştim. Ben sözümü elimde tutarım. Değiştirdim. Yani hiç sıkıntı değil sanırım. Yani sıkıntı yapmıyorsunuzdur. Bu video az sürecek zaten. Şimdi şuradan bir tane golümüzü daha atalım. Attık mı? Attık. Böyle ım, arada değişik sesler de gelecek. Oh. Oh, hayır, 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 hayır. Şimdi böyle bir vurduk ve gol. Şuradan doksana asıyorum. Asamadım. Anam tam da iki bin tam puan. Bak, bakın tam puan yapmak en güzel şey yani. Ay sesini kıstım yanlışlıkla.
Ne yapsın bir şey yapsana. Dışarıya çıkarsana.
Ben bilmiyorum bu şarkı çıkarmasını. Ne bileyim ben.
Şu tarafa döneceğim.
Ya aman.
Muaz bir çıkar. Deli oluyorum.
Ver şunu vallahi billahi oyunundan da bıktım, yüklemenden de bıktım.
Hı.
Sen bunu buna nasıl soktun ya?
Deli oluyorum çıkarmasını.
Çıkarılma yok bu. Nasıl becerdiyse. Ne?
Ya hadi be, deli oluyorum.
Arkadaşlar Nehir bir şey dedi ama yapamadım.
Be bir çıkayım. Çıkayım da gezeyim ya. Allah bildiği gibi yapsın seni. Deli şunu. Allah var ya senin bildiği gibi yapsın.
Şimdi arkadaşlar girdik. Foden ilerliyor. Foden. Polisçe pas verdi.
Oyunda oynayayım bari.
Foden. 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 Manchester City Foden.
Yapma be Foden. Baba. Hayır. Baba baba baba. Spam, spam. Yapamadı araba. Yapamadı. Ormanı bakkala çakla gitti ve Hanin. Pasımızı verdik. Hoppa. Oo. Oh, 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 oh. Olmadı. Şöyle bir atacağım.
Oh be, çıkarttım. Çıkarttım vallahi çıkarttım.
Oğlum adam fena gitti lan. Nasıl becerdiyse.
Sen ne yapıyorsun? Sen ona dikkat eder.
Neyse boş ver. Alexander Arnold. Arnold'da bir tane çalım yapalım. Oo güzel.
Wow.
Oha çok güzel de çalım. Ya Arnold orada çalım yapmayacaktın işte.
Bak bak şimdi ben diff çekeceğim.
Göster.
Çekiyor. Çekince göstereceğim bak.
Hoba. Ya oğlum yani kaleci çıktı bu da be. Dur şuna bir pas vereyim.
Ya seni şuradan nasıl çıkaracağım?
Foden. Oy. <laughs> Ah be. Güzel şut da. Arkadaşlar arada sesimi sesimi normal sesime de dönüştürebilirim.
Dur sahilde çekeceğim.
Sıkıntı olmuyor ve maçımız bitti. Güzel maçtı. Şimdi ana uzatmalar mı?